Yaramaz Fare ve Dostları. Bir zamanlar minik bir köyün kenarında sevimli bir orman varmış. Bu ormanda bir yaramaz fare yaşarmış. Adı Tırtıl'dı. Tırtıl, ormanın en yaramaz ve en meraklı farelerinden biriydi. Bir gün Tırtıl, ormanda oyun oynarken biraz fazla merak etmiş ve köye doğru yol almış. Yolda Tırtıl birçok farklı hayvanla tanışmış. Bir sincap, bir kuş, hatta bir tavşan bile onunla dost olmuş. Ancak Tırtıl köye vardığında kendini yalnız hissetmiş. İnsanlar onu korkutmuş ve onunla oynamak istememişler. Bu durumda Tırtıl üzülmüş ama vazgeçmemiş. Tırtıl ormandaki yeni dostlarına dönmüş ve onlardan yardım istemiş. Sincap, kuş ve tavşan Tırtıl'a köylülerle iletişim kurmanın yollarını öğretmişler. Birlikte insanlara kendilerini göstermişler ve dostluklarını kanıtlamışlar. Sonunda köylüler Tırtıl'ın neşesine ve arkadaşlarının dostluğuna hayran kalmışlar. Onları kabul etmişler ve birlikte oynamaya başlamışlar. Tırtıl ve dostları köyde yeni maceralara atılmışlar ve hep birlikte mutlu bir şekilde yaşamışlar. Ve o günden sonra Tırtıl ve dostları köy ve orman arasında bir köprü olmuşlar. İnsanlar ve hayvanlar arasında dostluk ve anlayışın simgesi olmuşlar.